Evet değerli dostlar, yeni bir analiz programıyla karşınızdayız. Ancak üzücü bir haberle açacağız bugünkü analiz programımızı. Çünkü dün Gebze'de bir bina, 7 katlı bir bina durduğu yerde hiçbir şey yokken, herhangi bir deprem belirtisi olmadan yıkıldı. Ve gün boyunca da sizler de haberlerde izlediniz, kurtarma çalışmaları vardı. İki çocuk sağ olarak kurtarılamadı maalesef. Zannedersem bir kız çocuğu sağ olarak çıkarıldı.
Evet.
Öbür anne babanın da arama çalışması devam ediyordu biz yayına başladığımız sürede. Öncelikle geçmiş olsun diyoruz tüm Gebze Kocaeli halkına. Tabii buradan da başlayarak aslında 81 vilayet gibi bizim de bir tarihi deprem yaşadık. Onunla ilgili de bir önlem alıp bir ders çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Sen ne diyorsun Mahmut buna?
Evet. Yani Gebze'nin, Türkiye'nin başı sağ olsun.
Evet.
Deprem olmaksızın ayakta duran henüz 13 yıllık bir bina her nasılsa kendiliğinden yerle bir oluyor bir sabaha karşı.
Evet.
Ya bunun sebebi tabii ki teknik olarak araştırılacaktır. Şu an için biz de bilmiyoruz.
Evet.
Binanın altında bir eczane varmış. Acaba eczane kolon mu kesti diyenler var. Tabii dediğim gibi bunu yetkili merciler teknik anlamda gerekli incelemeleri yaptıktan sonra binanın esas yıkılma sebebini artık bir mühendislik hatası mıdır?
Evet.
Sonradan binaya bir müdahaleden kaynaklı mı bir yıkılma söz konusudur? Bunu tabii ki öğreneceğiz yapılacak açıklamalar neticesinde biz de herkes gibi. Fakat burada alınması gereken bir ibret var. Bir ders var.
Evet.
Deprem olmaksızın bile bir bina yıkılabiliyor ise, ki bu Gebze'de yaşanan bir olay, Gaziantep için de aslında kapsamlı bir çalışmanın vakti çoktan geldi ve geçiyor demektir.
Evet.
Neden böyle söylüyorum?
Evet.
Bakın, asrın felaketi dediğimiz gerçekten yer kürede de nadiren görülen büyüklükte ve aynı gün iki büyük depremi yaşayan bir şehirde biz şu an yaşıyoruz, hayatımızı sürdürüyoruz.
Bir deprem yaşadık. Evet. Evet.
Binalarımızın depreme dayanıklılığı acaba bu yaşanan büyük depremlerle ne hale geldi? Evet, Gaziantep merkezi öyle çok fazla bina yıkımı yaşamadı.
Evet.
Yani yapılarda çok fazla bir yıkım olmadı, göçük olmadı.
Ama evet.
Ama binaların direnç, dayanıklılık durumu ne oldu acaba? Yani Bu rezonans dayanıklılık denilen, bildiğim kadarıyla tabii ki teknik bir yanlış telaffuzda bulunmuş olabilirim ama bu rezonans dayanıklılık dediğimiz bir şey var.
Evet. Evet.
Yani betonun demirle birbirini sarması dediğimiz bir olay var. İster istemez bu titreşimlerde, bu depremde bu dayanıklılığı binaların yitirilmiş olabilir. Kaybedilmiş olabilir bu dayanıklılık.
Orada ben araya gireyim. Şöyle ben geçen Burkay Bey'le de görüşmüştük. O deprem Çalıştay yapıldığında İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı'yla.
İnşaat Mühendisleri Odası Başkanımız.
O ama şunu söylemişti. Antep'te tamam merkezi yıkım olmadı.
Evet.
Yani deprem anında yıkılan çok sayıda bina yok. Ama deprem sonrası ağır hasarlı olarak yaklaşık Gaziantep köyleri, ilçeleriyle birlikte 19-20 bine yakın konutun yerinde dönüşüm için beklediğini ifade etmişti.
Evet. Evet. Evet.
Aslında doğal olarak düşündüğümüzde o evler de yıkılma pozisyonundaysa bence yani tek orada sevinilecek şey can kaybının olmaması.
Evet.
Ama ciddi de bir önlem gerektiriyor.
Tam da bunu vurgulamaya çalışıyorum.
Yani.
Aydın Bey bakın, binanın yıkılmamasıyla evet bina çökmedi ve can kaybı yaşamadık.
Evet.
Buna seviniyoruz, gayet normal. Fakat bu süreden sonra yaşanan bu büyük depremden ve artçılardan bakın 3000'in üzerinde artçı deprem yaşadı bu şehir.
Yani aynen.
3000'in üzerinde. Beşik gibiydik, hatırlayın. Bir yıl boyunca aşağı yukarı devam etti. Hatta bir yıldan sonra da devam etti. Her bir sallanma acaba az hasarlı, orta hasarlı dediğimiz binalara nasıl zarar verdi? Ağır hasarlılar tespit edildi ve zaten yıkımı gerçekleşti ya da gerçekleşecek.
Yıkıldı aynen.
Hala bu arada ağır hasarlı şekilde şehrin merkezinde öylece ayakta duran binalar var. Bunu da belirtmek isterim.
Evet.
Fakat bu az hasarlı, orta hasarlı bazı binalar mesela ilk etapta orta hasarlı olduğu tespit edilmişken sonradan bina sakinleri tarafından, mülk sahipleri tarafından yapılan başvuruyla beraber orta hasarlar az hasarlıya dönüşebildi.
Evet.
Az hasarlardan orta hasarlıya dönüşen binalar da var.
Evet.
Yani bence Gaziantep'te komplike bir bina bir diğerinden ayırt edilmeksizin deprem öncesinde yaşadığımız bu büyük felaket öncesinde inşa edilen tüm binaların teknik bir kontrolden geçmesi lazım.
Evet. Evet.
Bu teknik kontrol yapılmalı ki olası illa Gaziantep'te deprem olacak diye bir şey yok. Bakın bir deprem yaşanıyor mesela.
Evet.
Sizin 300 kilometre ötenizde oluyor ve bu Gaziantep'i de etkileyebiliyor.
Yani
Mesela Pazarcık merkezli denilen aslında ilk etapta da Kandilli Rasathanesi tarafından Şehit Kamil Soft diye geçen değil mi?
açıklandı. Evet.
Depremin merkezi böyle açıklanmıştı. Sonradan Pazarcık merkezli depremler denildi ve böyle de kaldı bu. Deprem Pazarcık'ta yaşandı deniliyor. Bakın Pazarcık'ta yaşanan bu depremi Gaziantep olarak biz ne kadar büyük hissettik değil mi?
Yani.
Peki bu depremin Konya'da etki gösterdiğini biliyor musunuz?
Samsun'da evlerin avizelerinin sallandığını bu depremin etkisiyle biliyor musunuz?
Evet, büyük bir alan.
Bakın ne kadar büyük bir alanı aslında etkiliyor, kapsıyor. İşte Gaziantep'in de yine çevresinde yaşayabilecek olduğu olası, Allah korusun olmasın ama deprem de yer kürenin bir gerçeği ve genç bir coğrafyaya sahibiz.
Evet. Bir de tarihe baktığımızda yani 50'li yıllardan bir ara ben makale yazarken araştırmıştım.
Muhakkak olacak. Yaşayacağız depremi.
Ya 50'li yıllardan beri zaten Türkiye'nin bir deprem coğrafyası olduğunu kimse şey yapmıyor. Yani inkar edemez, karşısına duramaz.
İnkar edemez, yadsıyamaz bunu.
Burada şöyle aslında üzerinde durmamız gereken konu şu. Birincisi, şimdi bizim araçlarımız var. Bunu hatta bir inşaat mühendisleri odasına ziyaretimizde de dost sohbetinde de konuşmuştuk. O arabaları 2 yılda biz bir şeye götürüyoruz.
Bakma.
Bakıma. İşte o TÜVTÜRK'e, muayeneye.
Muayeneye aslında. Bakım 6 ayda bir, bir yılda bir oluyor.
Evet. Yani resmi TÜVTÜRK'ten gidiyoruz. İşte 2 yıllık bir şeyimizi alıyoruz. İşte tarihi vuruluyor falan.
Evet.
Ne oluyor? Onu tabii canımızı şey yapıyoruz. Ailemizi taşıyoruz, kendimizi taşıyoruz. Ama evlerde, bak evlerde sadece bir aile değil, bir apartmanı düşünün.
Evet.
Yani yüzlerce kişi aynı şeyde yaşıyor ve o evlerin neden bu araç muayeneleri gibi bir kartı yok? Veya neden ülke deprem coğrafyası dedik ya Türkiye.
Evet.
Aslında olaya biraz da şimdi biz her depremden sonra mesela yorumcular çıkıyor, Naci Görürler, o bilim insanları çıkıyor. İşte alınması gereken tedbiri bilinçlenmemiz lazım ama köklü bir değişimde şu ana kadar ülkemizde bir adım yok.
Evet.
Yani mesela sen nasıl bakıyorsun bu her evin bir kartı olup muayeneden geçmesi?
Kesinlikle aslında bu şöyle temelden başlaması gerekiyor Aydın Bey.
Evet, evet,
Bakın. İnşaat yapılırken şimdi yapı denetim firmaları var değil mi? Ve o yapıyı denetlemekle mükellef olan merciler, yetkili kurumlar da var.
evet,
İşte burada bu inşa edilen yapıların daha ilk etapta çok sağlam şekilde incelenmesi, tetkik edilmesi gerekiyor.
evet.
Bakın ben mesela bir inşaatçı ustadan şunu dinledim. Kontrol edecek yetkili geldi. Biz inşaat yapıyoruz.
Hı.
Betonun sağlamlığını, bu C30 mu C36 mı dedikleri o en sağlam olan ve yönetmeliğe uygun olan şu an bu kullanılıyormuş.
Ha,
Geldi diyor yaptığımız inşaata yetkili kişi. Ya diyor binaya herhangi şekilde çıkmadı. Mesela beton atılan üst kata çıkmadı. Oturdu. Binayı yapan kişilerle çayını kahvesini içti.
ustalar.
İşte şantiye şefiyle, müteahhitiyle neyse çayını kahvesini içti.
Hı.
Bana betonunuzdan diyor bir miktar örnek getirin dedi. O örneği aldı ve gitti diyor. Bu kadar. Denetleme eğer bu şekilde yapılırsa biz binaların sağlam mı değil mi olduğunu zaten en başından bir kere bilmiyoruz.
Evet,
Kaybediyoruz bu kavramı. Sonrasında da sizin buyurduğunuz üzere Binaların artık bir noktadan sonra tabii ki o kolonları, o duvarları kapatan, o sıvaların, boyaların, işte duvar kağıtlarının neyse bunların sökülüp kolonların kontrol edilmesi gibi bir durum söz konusu değil.
Evet.
Ama muhakkak bunun teknik açıdan bir imkanı söz konusudur.
Evet. Ya tabii artık teknolojik çağdayız.
Bir şekilde, evet, bir şekilde farklı farklı cihazlarla, gelişmiş cihazlarla binanın dayanıklılığı test edilebilir.
Yani. Evet. Evet.
Bakın, bir bina ortalama bildiğim kadarıyla 50 yıl kullanılabilsin maksadıyla yapılıyor, mimari mühendislik açısından söylüyorum.
Evet.
Bildiğim kadarıyla tabii ki bu rakamlarda yanılabiliriz, bunları bilmeyebiliriz, peşinden söyleyeyim.
Evet.
Ama bu 50 yıl içinde yaşanabilir diye yapılan binalar 30 yıldan sonra deforme olmuş olabilir.
Yani.
Bunu bilemiyoruz.
Evet.
Nitekim Gebze'de yıkılan bina 13 yıllık. Bakın, dün yıkılan bina 13 yıllık.
Evet. Daha birçok inşaatçıya göre aslında tam şey oturmuş bir inşaat. Yani bütün her şeyiyle.
Evet, yani bizim çok sağlam bir denetleme mekanizmasına ve belirli aralıklarla sizin de söylediğiniz gibi tıpkı araç muayenesi gibi, tıpkı araç bakımı gibi bunun da binanın da kontrolünün aslında zorunlu olması gerekiyor.
Evet. Ya bu ya şey gibi düşünelim. Mesela onunla da bir parantez açalım aslında. Asansör denetimleri.
Evet.
Şimdi bakın hepimiz izleyicilerimiz hep apartmanlarda oturuyorsunuz ve asansöre biniyorsunuz. Şöyle etikete hiç dikkat edip bakıyor musunuz mesela? Bir asansör denetimleri var. Biz ne zaman şey yapıyoruz? Efendim asansörde Allah göstermesin bir kaza olduğunda hadi hemen bütün asansörlere bir inceleme bakın. Çoğunda geçmiş tarih var. Denetim yok. Yani 2023 yazan var, 2024 yazan var ama 2025 etiketi yok. Halen yeni binalarda kırmızı etiket var.
Aydın Bey, bu konuda çok net bir şey söyleyeyim mi size?
Evet.
Bakın, bir takım araştırmam da var. Daha detaylı bir yayın yapmayı da düşünüyorum önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı.
Evet.
Gaziantep'te yeni yapılan binalar dahil asansörlerin %50'si kullanım açısından hayati riskli. %50'si, net söylüyorum size.
Evet.
Buna karşı çıkacak her kim varsa, hangi yetkili varsa gelsin karşımıza, bu yayında beraber tartışalım bu konuyu.
Yani ya
Gaziantep'te asansörlerin %50'si bugün itibariyle eğer sağlam bir denetlemeden geçse, sıkı bir denetimden geçse kullanılamaz.
evet. Bunda zannedersem ilçe belediyelerin sorumlu yani sorumluluğunda onlar işte özel şirkete mi artık ihale yapıyor yoksa bir ihaleyle yapıp şey yapıyorlar.
Evet. Bir ihale söz konusu bu konuda, doğru.
Ya işte aslında evlerin konusu da bu. Yani evlerin denetim konusu.
Evet.
Şimdi evleri siz tutup da 2 yılda yapamazsınız. Ama bunu ne yaparsınız? Bir 4 yıl, 5 yıla Yaydığınızda belediye nasıl asansörle ilgili bir ihale yapıp denetim işte bir mekanizması kuruyor.
Evet.
Bunu da yaparsın inşaat mühendisleriyle, müteahhitlerle ortak bir akıl oluşturup periyodik olarak denetlense bence işte bu Gebze'de yaşanan sürprizler yaşanmaz ki az önce program başında dedik bizim o artçılardan dolayı şu an binaların durumu ne?
Evet.
Belki inşaat mühendisleri odasına, müteahhitler odasına söylesek onlar da bize net bir cevap veremez.
Evet.
Buradan son olarak şuna gelelim, artık programımızı da toparlayalım. Şimdi İstanbul'da bakın deprem bölgesi ve hep böyle şeylerin de bilim insanlarının da işaret ettiği bölge. Orada Çevre Şehircilik Bakanlığı bir şey başlattı. Yeni konut yapmaktansa mevcut konutları yarı yarıya kampanyasıyla dönüştürüyorlar.
Dönüşüm.
Şimdi aslında depremin böyle yaşanacak elzem olayların önüne geçmek için önemli çözümlerden birisi de bu.
Kesinlikle.
Şimdi Gaziantep'te de bakalım. Bak Çıksorut, Karşıyaka, işte Düztepe, Yavuz'da birçok böyle kırsal kesimde bitişik nizamlı evler var. Ve bunlar kaç yıllık? 50, 60, 70 yıllık evler var. Şimdi Gaziantep'te de aslında bu kuzeyşehir, güneyşehirler yapılıyor. Yeni toplu konut alanları yapılıyor. Evet gerçekten tamam ihtiyaç bir barınma ihtiyacı kutsaldır. Belediyeler bu konuda işte bakanlıklarla, TOKİ'lerle ortak projeler yapıyorlar. Ama burada iki soru var. Acaba bu sistem mi doğru yoksa mevcutları, mevcut insanların hem yaşam kalitelerini yükseltme adına mevcutları dönüştürmek mi? Evet.
Mevcutları dönüştürmek çok mantıklı Aydın Bey.
Evet.
Çünkü hazır bir altlık söz konusu.
Evet.
Elbette yeni yapılacak olan binaların altyapısına yeterli gelmeyecektir mevcut altyapı. Ama en azından bu konuda bir takım çalışmalar yaparak, bakın Karşıyaka, Hacıbaba, Vatan Mahallesi, Perlikaya, Düztepe, buralar Gaziantep'in hali hazırda yarıya yakını imarlı kesim değil.
Evet. Değil. Evet.
Gecekondu tabir edeceğimiz ya da yığma ev diye tabir edeceğimiz evlerden oluşuyor.
Evet.
Aslında ortada bir ev yok bu bahsettiğimiz noktaların birçoğunda. Yani o ev diye tabir ettiğimiz o yerlerin birçoğu ev değil.
Evet.
Biriketlerin üst üste bir miktar harçla yığılmasından ibaret yapılardan bahsediyoruz.
Evet. Aynen.
Yani tabii ki bu zamanında yapılmış bir anda değil, birileri buna göz yummuş. Elbette yerinde dönüşümle o gecekonduların, o yığma evlerin yerine sağlam mühendislik bilgisiyle inşa edilen yapıların gelmesi gerekiyor.
Daha modern. Evet.
Evet bir kuzey şehir, evet bir güney şehir yapılmalı mı? Çok elzemse, çok gerekliyse yapılmalı ama yani şehrin 40 kilometre dışına yepyeni bir şehircik inşa etmektense şehrin merkezindeki bu çarpık yapılaşmayı yani yerinde dönüşümle kentsel dönüşüm kavramını tam anlamıyla buralarda gerçekleştirebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Bir de Aydın Bey, yani hırsızlığı seven bir yapı var ülkemizde.
Ya özellikle inşaat sektöründe acaba Gebze'de yıkılan binanın beton istihkakından çalındı mı?
Evet.
Nasıl bir kum kullanıldı?
Evet.
Acaba uygun demir kullanıldı mı?
Tabii.
Uygun miktarda demir kullanıldı mı?
Aynen.
Yani yapı inşa edilirken doğru şekilde denetlendi mi?
Evet.
Yani müteahhit malzemeden çalarsa, denetçi rüşvet yiyip gerekli şekilde denetlemezse.
Tabii.
Ya bir başkası işte belediyeden bir yetkili mesela esasen imara açılması gereken yeri değil de başka bir yeri sırf rant için imara açarsa nasıl düzelecek bu memleket?
Evet.
Yani biz neyin önüne nasıl geçeceğiz? Öncelikle ahlaklı bir toplum inşa etmemiz gerekiyor.
Aynen. Aslında bütün sektörlerde.
Evet.
Şimdi işte bu fahiş fiyatlarda işte ya belediye denetliyor. Başkanlar sahaya inmiş. Tarım bir yandan, ticaret il müdürü bir yandan denetliyor. Ya bakıyorsun semt semt pazarlarında bile fiyatlar farklı.
Evet.
Yani aslında söylediğin çok doğru. Bütün sektörlerde biraz elimizi vicdanımıza atmamız lazım.
Belediye başkanı belediye binasının üst katına kaçak yapı inşa ederse, yani neyi konuşacağız daha bu konuda, acaba ne yapılması gerekiyor?
Yani tuz kokmuş demektir yani. Yani şimdi dün onu işledik. Mesela çıkıp şunu diyecekler efendim yok çelik ayak kaldırdık da yok alçıbanla yaptık da işte şöyle oldu da bu çok inşaat statüsünü ya oraya 10 tane oda yapmak yani başlı başına bir şey.
Acaba o bina ekstra inşa edilen, ya deyin ki kartondan yaptınız ya, kartondan yaptığınız odaları.
Yani, evet. Ha, yani
Peki oraya konan o sandalyeler, o masalar, insan yükü, bu bina bunu taşıyabilecek kapasitede mi?
tabii ki ya 10 odada en azından bir 30 kişilik de ekip lazım.
Binaya minimum 20 ton daha yük bindirdiniz mi bunu yaparak?
Yani net.
Peki bu bina olası bir depremde bunu kaldıracak mı? Çünkü binanın ilk temeli, ilk statiği o şekilde yapılmadı.
Yani
Onun kaldırabilme tonajı mühendislik açısından o şekilde hesaplandı, yapıldı.
tabii ki.
Siz ekstra 20 ton daha yüklediğinizde ne olacak bu bina depremde? Tabii yıkılacak.
Ya arıza verir. İşte araçlar da öyle değil mi? Araçların motor gücü var. Bir beygir gücü var.
Evet.
Hadi sen bir şehir için nakliyata alacağı tondan daha fazlası motor ne yapar? Isınır, patlar.
3 ton taşıyacak arabaya siz 13 ton yükleyemezsiniz yani.
Onun için diyemezsiniz. Onun için biz şöyle toparlayalım istersen bugünkü programımızı. Tabii şimdi o yerinde dönüşümde şu da önemli. Mesela biz de böyle kenar semtlerde o çocukluğumuz oralarda geçti. Ya oralarda şimdi küçük Gaziantep daha yeni böyle gelişiyor. Caddeler bile dar.
Evet.
Bak şimdi kentin birçok yerinde Allah göstermesin yani bir yangın olsa, bir rahatsızlanan birisi olsa ambulansın, itfaiyenin giremeyeceği sokaklar var.
Evet.
Onun için bu yerinde dönüşüm aslında hem o insanların yaşam kalitesini yükseltirken Bu şehrin akışını da ciddi anlamda pozitif anlamda etkiler. Yani evet. Şimdi yaşayan bilir mesela orada. Onun için bunu da böyle toparlayalım. Tabii bir de mesaj verelim aslında. Şimdi bu Gebze'de yaşanan olaydan sonra kent yöneticileri geçmiş olsun mesajları attılar. Ama burada bizim oda başkanlarımız, belediye başkanlarımızın düşüncesi ve bundan sonra alacağı yol çok önemli. Yani şunu yapmayalım. İşte Kartalkaya'da otel yandı. Haydi Antep'teki bütün otelleri denetleyelim olmasın. Yani bu afet yaşanmadan bence tedbir alınmalı ve ben buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Gaziantep'teki yöneticilerimiz bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin çok hassas. Mehmet Tahmazoğlu Başkanımız çok hassas. Milletvekillerimiz odalarında birçok çalıştaylar yapıldı ama bu Gebze üzerinden hiç deprem olmadan da demek ki bina yıkılıyormuş tehlikesini göz önüne alıp bence bir çalışma yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Son söz bu.
Kesinlikle. Bu arada Aydın Bey, dün bizim için en büyük bayramdı.
Evet. Evet.
Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyetimizin 102. yılını da bu ekranlardan kutlamış olalım bu vesileyle.
Evet.
Tüm ülkede, Gaziantep'te de coşkuyla kutlandı. Cumhuriyeti bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk ulu önderimiz ve silah arkadaşlarına da bu ülkeyi canla başla kuran, bize emanet eden Cumhuriyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını da rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Evet.
Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun.
Evet. Ben de tabii aynı dileklerle programı kapatacağım. Cumhuriyet'in 102. yılı kutlu olsun. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını da rahmetle ve şükranla anıyoruz. Tabii Cumhuriyeti sadece kutlamamamız lazım, yaşamamamız lazım. Bilimde, ilimde, fende, eğitimde, sağlıkta işte o bize emanet edilen ülkeyi daha müreffeh seviyelere getirmek için herkes kendine düşeni en iyi şekilde yapması gerektiğine inanıyorum. Bugünlük de deprem konusuna dikkatinizi çekmeye çalıştık. Kent yöneticilerinin dikkatini çekmeye çalıştık. İnşallah olumlu mesajlar vermişizdir diye düşünüyorum. Yarın farklı bir konuyla tekrar karşınızda olacağız. Hepinize güzel bir çalışma günü diliyorum. Esen kalın.